Merhabalar arkadaşlar, Altay Dilleri Teorisi ile devam ediyoruz. Bundan öncesinde Ural Altay dillerine bakmıştık. Wiedemann'dan, Schött'ten bahsetmiştim sizlere. Ve bu Ural Altay'dan artık biraz daha özele gidiyoruz. Altay dillerine, yani bugünkü kabul edilen, daha çok kabul edilen teoriye doğru ilerliyoruz. Altay dilleri neydi Altay dilleri? Türkçenin, Moğolcanın, Mançu, Kore ve Japonca'nın içerisinde bulunmuş olduğu bir dil grubuydu ve bu dillerin ortak bir kökten çıktığını, yani ana Altayca'dan çıktığını kabul eden kişilerin oluşturduğu bir teoridir, kurguladığı bir teoridir. Bu teoriye Altaistik ismi de verilmektedir. Yani bilim kolu olarak Altaistik çalışmalar şeklinde kavramsallaştırma durumu da vardır. Ve Altaistik çalışmalarını gerçekleştiren kişilere de Altayist denilmektedir. İlk Altaistler olarak birazdan Ramstedt'ten, Pop'tan da sizlere bahsedip diğer Altaistleri de kısaca izah etmeye çalışacağım. Şimdi Altay dillerinin ortak özelliklerine baktığımızda aslında Wiedemann'ın geliştirmiş olduğu özelliklere benzer özelliklerin burada da var olduğunu söyleyebilirim. Altay dillerinde ses uyumu bulunmaktadır. Wiedemann da bunu söylemişti. Ural Altay dillerinde ses uyumu vardır demişti. Bunu tekrarlamak gerekirse Wiedemann niçin bu özellikleri sıralamıştı? Hint-Avrupa dil ailesi ile Ural Altay dilleri arasındaki temel farklılıkları bizlere sunmak için oluşturmuştu. Biz bu noktada Altay dillerinin ortak özelliklerine bakıyoruz. Ve ilk olarak yine ses uyumunun var olduğunu özellik olarak görmekteyiz. Fakat bunun istisnai durumları söz konusu. Mançu Tunguzca'da kalınlık incelik uyumunun bozulduğunu, Türk lehçelerinden Yeni Uygurca ve Özbekçe'de de düzlük yuvarlaklık uyumunun bozulduğunu söyleyebilirim. Tabi bunlar istisnalardır. İstisnalar neydi? Kaideyi bozmuyordu arkadaşlar. Biz ortak özellik olarak Altay dillerinde ses uyumu bulunmaktadır diyoruz. Hepsi bitişkendir. Eklemeli diller, bitişken diller olarak yapıları bakımından dillere baktığımızda zaten sizlere ben bundan bahsetmiştim. Bitişken neydi yani? Kelimeler kök ya da gövdeye belirli ekler getirilmek suretiyle yapılır. Kelime türetimi, kelime üretimi, kelime yapımı bu şekilde gerçekleştiriyor. Kelimenin sonuna gelen ya da kelimenin ya da gövdenin, kökün ya da gövdenin sonuna getirilen ekler ile yeni kelimeler türetiliyordu. Kalemlik gibi bir örnekte verdiğimi hatırlıyorum. Yalnızca son ekler vardır. Yani postposition'lar vardır. Preposition yoktur arkadaşlar. Kelimenin önüne ek getirilemez ya da içine ek getirilemez. Kelimeyi büküp çekmiyoruz. Yani bizim zaten ne dedik? Altay dilleri bitişken, eklemeli dillerdendir. Bu özellikler kelimenin önüne ya da içine ek getirilme özellikleri özellikle nerede görülüyor? Çekimli, bükümlü dillerde görülüyor arkadaşlar. Cümle unsurları özne, tümleç, yüklem sırasıyla dizilir. Tamlamalarda tamlayan tamlanandan önce gelir. Sıfat tamlamalarında tamlayan ile tamlanan arasında hal, cinsiyet ve sayı bakımından uyum yoktur arkadaşlar. Cinsiyet yani gramatikal cinsiyet ki bundan da zaten bahsetmiştik. Örnek vermek gerekirse mesela belly sözcüğü Rusça'da beyaz anlamına gelir. Ruçka Ruçka tükenmez kalem, karandaş ise kurşun kalem anlamına gelir. Şimdi altlarını çizmiş olduğum seslere baktığımızda ünlü bir ses. Bunun dişil özellik gösterdiğini aslında bize göstermektedir. Ruçka dişil bir sözcüktür. Karandaş sonunda sessiz bir harf olması sebebiyle eril özellik gösteren bir sözcüktür. Belly'yi ben ruçkaya getirdiğimde farklı, karandaşa getirdiğimde farklı şekilde kullanma durumundayım. Ben ruçkaya getireceğim zaman bunu belaya şeklinde kullanırım ve belaya ruçka derim. Belaya ruçka yani beyaz kalem. Bunu da belly karandaş olarak söylemeliyim. Tekrar söylüyorum. Ruçka sonunda ünlü harf olması sebebiyle dişil özellikler gösterir. Yani bir gramatikal ayrım vardır. Karandaş ise sonunda ünsüz harf olması sebebiyle erildir. Yani gramatikal bir ayrım vardır. Önüne gelen sözcüklerde de bazı değişiklikler olur. Beyaz tükenmez kalem, beyaz kurşun kalem. Türkçe kullanırken herhangi bir ayrıma gitmiyorum. Fakat Hint-Avrupa dillerinden olan Rusça'da bu ayrıma gidiyorum. Gramatikal cinsiyet bizde yoktur. Gramatikal cinsiyet Hint-Avrupa dil ailesindeki dillerde vardır arkadaşlar. Son özelliğe baktığımızda çokluk bildiren sayılardan sonra gelen isimler çokluk eki almaz. İstisnalarının var olduğunu söylemiştik. İşte 3 silahşörler gibi, 7 uyurlar gibi, 7 cüceler gibi bazı istisnai örnekleri vardır. Ama genel olarak biz çokluk bildiren sayılardan sonra gelen isimlerde çokluk eki yoktur diyoruz. 3 elma, 5 kalem gibi örneklerle de bunu söyleyebilirim. Altay Dilleri Teorisi'nin özellikleri bunlar. Şimdi ilk Altayistlere baktığımızda karşımıza çıkan ilk isim Ramstedt'tir. Ramstedt önemli bir isimdir. Karşılaştırmalı Altay Dil Ekolü'nün, Mongolistik biliminin, Altay Dilleri Teorisi'nin gerçek kurucusu olarak kabul edilen bir kişidir. ÖSYM bize eğer Ramstedt'i soracaksa şu bilgileri kesinlikle verir. Der ki karşılaştırmalı Altay Dil Ekolü'nün kurucusu, bunu söyler. Ya da işte Altay Dilleri Teorisi'nin gerçek kurucusu diye bir bilgi sorunun bilgi metninde bize kesinlikle verilir. Yani aşağıdakilerden hangisi kimdir gibi bir soru gelirse şayet Ramstedt ile ilgili bu bilgiler bize verilir. İlk çalışmasını Fin-Ugor dilleri üzerine yapmıştır. Daha sonrasında Moğol ve Türk dilleri üzerinde durmuştur. Özellikle Moğol diyalektolojisi üzerine yapmış olduğu çalışmalar önemlidir Ramstedt'in arkadaşlar. Altay dillerinin ortak bir atadan yani ana Altayca'dan geldiğini savunur ki zaten Altayistlerin ortak özelliğidir bu ana Altayca'dan, Altay dillerinin ana Altayca'dan geldiğini savunmaları Altayistlerin ortak bir özelliğidir. Eğer zaten bunu savunmuyorlarsa Altayist değillerdir. Buraya baktığımızda Ramstedt'e göre ana Altayca'nın 4 diyalekti vardır. Nelerdir bunlar? Ana Moğolca, Ana Mançtunguzca, Ana Türk dili, Ana Kore dili. Ana Moğolca ve Ana Mançtunguzca asıl dil grubunun kuzey kısmını oluştururken Ana Türk dili ve Ana Kore dili ise asıl dil grubunun güney kısmını oluşturmaktadır Ramstedt'e göre. Şimdi Ramstedt'in bir diğer önemli özelliği ise ki daha çok burası bence önemli, ses denkliklerini yapmış olduğu geliştirmedir. Biz ses denkliklerini Schött'te gördük zaten. İlk ses denkliklerini bulan kişinin Schött olduğunu ve bunları Türkçe ve Çuvaşça arasında bulduğunu söylemiştik Schött için.
Daha sonrasında Ramstedt çıkıyor. Diyor ki Çuvaşça'nın bu özelliğiyle Moğolca'nın yanında yer aldığını, yani Türkçenin Çuvaşça ile arasındaki ses denklikleri aynı şekilde Moğolca için de geçerlidir. Yani Türkçe Çuvaşça, Türkçe Moğolca gibi düşünebiliriz bunu. Yani Çuvaşça ve Moğolca'nın ortak bir yerde ve karşılarında da Türkçenin yer aldığını Ramstedt bize söylüyor. Yani Çuvaşça'da olduğu gibi Moğolca R ve L'nin Türkçe Z ve Ş'ye denk geldiğini ilk kez Ramstedt fark etmiştir. Bakın tekrar söylüyorum. İlk ses denkliklerini bulan kişi Schött'tür ve bunu Türkçe ile Çuvaşça arasında gerçekleştirmiştir. Daha sonrasında Ramstedt Moğolca'yı da bunun yanına ekliyor ve bu eklemeyi ilk kez tabii ki de haliyle Ramstedt gerçekleştirmiş oluyor. Peki nedir bu ses denklikleri? Rotasizmdir, lambdaizmdir, zetasizmdir, sigmatizmdir. Rotasizm, şöyle baş harflerine baktığınız zaman zaten kolaylıkla çıkartabilirsiniz. Rotasizm R'leşmedir, lambdaizm L'leşmedir, zetasizm Z'leşmedir, sigmatizm Ş'leşmedir. Niçin S'leşme değildir? Ya da madem Ş'leşme niçin şigmatizm değildir gibi soran arkadaşlara da şunu söyleyeyim. Bunların tamamı Latin kökenli sözcüklerdir ve Latince'de Ş sesi yoktur. Böyle bir isimlendirme yapmışlardır. Detay bilgi çok mu önemli? Hayır değil. Şimdi rotasizme baktığımızda R'leşme dedik. Peki bu R'leşme R nereden geliyor bu R sesi? Türkçe Z'nin asli olduğunu, yani Z'nin asli olduğunu, R'nin, Çuvaşça ve Moğolca'daki R'nin bu asli sesten, Z asli sesinden türediğini iddia eder rotasizm. Lambdaizm Türkçe Ş'nin asli olduğunu söyler ve Çuvaşça ve Moğolca'daki L sesi Türkçe Ş sesinden, Türkçe Ş asli sesinden türemiştir der. Zetasizm rotasizmin tam tersidir arkadaşlar. Rotasizm de Türkçe Z asli, Çuvaşça Moğolca R buradan türedi. Zetasizm de ise Çuvaşça ve Moğolca'daki R asli, Türkçe Z buradan türedi der. Sigmatizm ise lambdaizmin tam tersidir. Lambdaizm de Türkçe Ş asliydi. Çuvaşça ve Moğolca'daki L bu Ş'den türedi der. Lambdaizm. Sigmatizm ise Çuvaşça ve Moğolca'daki L aslidir der. Türkçe Ş ise bu asli sesten türemiştir der sigmatizm. Yani şöyle yapalım. Rotasizm zetasizmin tersidir. Lambdaizm sigmatizmin tersidir. Alttaki özelliklere baktığımızda denklikleri ilk ortaya koyan kişi Schött olmuştur. Schött bu denkliği Türkçe ile Çuvaşça için bulmuştur. Daha sonrasında Ramstedt Çuvaşça'da olduğu gibi Moğolca R ve L'nin Türkçe Z ve Ş'ye denk geldiğini fark etmiştir. Önemlidir arkadaşlar. Çıkarsa eğer karıştırmamak gerekmekte. Dedik ve geldik 2013 ÖABT Edebiyat'ta çıkmış olan bu soruya. Bir Türk dili olmasına rağmen RZ ve LŞ ses denklikleri bakımından Moğolca ile paralellik göstermesi ve çok erken dönemlerde genel Türkçeden ayrılmasıyla da Altayistik ve Türkoloji çalışmalarında önemli bir yere sahip olan Türk dili Çuvaşçadır arkadaşlar. Moğolca ile paralellik gösteriyor ve karşılarında ne vardı? Türkçe vardı. Ses denklikleri RZ, LŞ ses denklikleri bakımından Moğolca ile Çuvaşça bir yerde, karşılarında ne var? Türkçe var.
Kolay bir soru. Geçtik. Ve geldik Nicholas Pope. Ramstedt'in öğrencisidir ve onun çalışmalarını devam ettirip geliştirmiştir. Ramstedt aslında bir yerde karşı çıkmıştır. O yer neresidir? Ana Altayca'dan aynı anda 4 dilin ortaya çıkmış olduğuna inanmıyor Nicholas Pope. Ana Altayca'dan 4 dilin ortaya çıktığını kim söylemişti? Ramstedt söylemişti. Ana Moğolca, Ana Mançtunguzca, Ana Türk dili ve Ana Kore dili olarak 4 diyalektinin var olduğunu söylemişti Nicholas Ramstedt. Fakat Pope buna inanmıyor. Diyor ki Ana Altayca'dan Çuvaş, Türk, Moğol, Mançtunguz dil birliği meydana gelmiştir. Bunun yanında bir de Ana Kore dili ayrılmıştır. Daha sonrasında demiştir ki Moğol, Mançtunguz birbirine diğerlerine göre daha yakınlık göstermektedir der ve böyle bir dil birliği dönemi ortaya çıkmıştır der. Bir de şunu söyler, şurada yazıyor zaten. RZ ve LŞ ses denklikleri ana Çuvaşça ve ana Türkçe içine alan bir Çuvaş Türk Dil Birliği'ni yani Ön Türkçe dönemine gerekli kılmaktadır der. Çuvaş Türk Dil Birliği'ne atıfta bulunur. Daha sonrasında da günümüze kadar bir evrimsel, gelişimsel süreç sonucunda bugünkü diller, Altay dilleri ortaya çıkmıştır der. Japonca var mı burada? Hayır, yok. Japonca burada var mı? Japonca burada da yok. Japonca nerede var arkadaşlar? Japonca burada var. Japonca'nın Altay dili olarak işlenmesindeki iki isim Martin ve Miller'dır. Genelde soru bankalarında, denemelerde Miller ismi daha çok kullanılır. Yani Miller'ı sorarlar bununla, bu bilgiyle. Samuel Martin'in ve Andre Miller'ın çalışmalarıyla Japonca Altay dili olarak işlenmiştir. Yani bizim burada tekrar şimdi oraya geçmeden evvel şu Nicholas Pope ve Ramstedt'i tam olarak toparlayalım. Ramstedt Ana Altayca'yı 4 diyalekte ayırmaktadır. Pope buna karşı çıkar ve bu şekilde bir tablo oluşturur. Çuvaş Türk Moğol Mançtunguz dil birliğinin var olduğunu söyler. İlk olarak daha sonrasında yanında bir de Ana Kore dilinin var olduğunu söyler. Ve der ki Moğol Manç Tunguz dilleri birbirine diğerlerine göre daha bir yakınlık göstermektedir der. Ve bunun sonucunda da bir dil birliği dönemi yaşamışlardır bunlar der. Bir de der ki Ana Türkçe ile Ana Çuvaşça'da bazı ses denklikleri var. Bu ses denklikleri meydana gelmeden önce bunların bir dil birliği döneminin olduğunu belirtir Nicholas Pope. Bu ses farklılıkları oluştuktan sonra bunlar birbirinden ayırır ve bu denklikler daha sonrasında işte Ramstedt tarafından, Schött tarafından da ortaya koyulur. Ve günümüze kadar bu süreç ile gelinir diyebiliriz arkadaşlar. Japonca yok dedik. Japonca'ya bir geçiş yaptık. Japonca'ya yapmış olduğumuz geçişi de Martin ve Miller'a bağladık. Japonca'nın Altay dili olarak işlenmesindeki iki isim bugün halen soru işareti noktasındadır aslında. Japonca Altay dilleri içerisinde değerlendirilmeli midir, değerlendirilmemeli midir noktasında muhtelif fikirler söz konusudur arkadaşlar. Ama biz genel olarak bunu ÖSYM için bu şekilde bilmeliyiz. Japonca Altay dilleri içerisinde yer almaktadır. Bizim herhangi bir soru işaretine ihtiyacımız yok arkadaşlar. Rask'a baktığımızda tasnifinde İskit dilleri adını verdiği gruba Grönland, Kuzey Afrika, Asya, Avrupa, Kafkasya, Eski İspanya ile Galya dillerini Ural Altay dilleri içine almıştır. Bu şekilde sadece bilmek yeterli. Yani Kabul edilmiş mi? Hayır tabii ki de. Yani böyle bir durum var mı? Hayır, yok. Max Müller'e baktığımızda Siyam, Güney Hindistan ve Tibet dillerini gruba dahil etmiş ve bunlara Turani diller demiştir. Turani diller terimini kullanmıştır. Bakın anahtar sözcük olarak bunları verdim. Yani Rask, İskit dilleri olarak bilmek, Müller, Turan diller olarak bilmek yeterli. Çok fazla detaya gerek yok arkadaşlar. Bizim zaten yapmış olduğumuz en büyük yanlışlardan bir tanesi fazla detaya girmek, detaylar içerisinde boğulmak. Orada boğuluyoruz ve bitiyoruz artık. Yani o detaylar içerisinde kaybolmak bizi ÖSYM'nin yapmış olduğu soracağı sorulardan oldukça uzaklaştırıyor. O yüzden çıkmış sorulara oldukça önem veriyorum. Çıkmış sorulara kesinlikle bakın. Çıkmış soruları zaten ben size de gösteriyorum. Kendiniz de çıktısını alın, çözün. ÖSYM'nin ne sorduğunu, bize ne sorabileceğini oradan görelim. Ve bu şekilde sınava hazırlanalım. Daha sağlıklı olur kanaatindeyim. Anahtar sözcüklerle biz Rask'ı, Müller'i de gördük. Yeterli. Penta Alto sorulacak bir isim değil. Çeldirici olacak bir isim mi? Belki olabilir sadece. Ama doğrudan bize soru gelecek bir kişi olduğunu düşünüyorum. Zaten buradakilerin buradaki hiçbir ismin ben soru olarak geleceğine inanmıyorum. Eğer gelirse Pop'tan gelir, Ramstedt'ten gelir. Ya da şimdi Türkiye'de Altayist'e bakacağız. Oradaki isimlerden gelir. Alto Pop gibi Ramstedt'in öğrencisidir. Ural Altay teorisinde biçim bilgisi, söz varlığı ve cümle bilgisi benzerlikleri üzerinde durmuştur. Nemet'e baktığımızda önceleri akrabalığa, Türk-Moğol akrabalığına şüpheyle bakmıştır. Daha sonrasında Altay dillerini 4 devrede ele almıştır. Soy akrabalığı, karşılıklı Çuvaş-Moğol tesirleri devresi, karşılıklı Türk-Moğol tesirleri devresi ve Yakutça'nın Moğolca'dan ödünçlemelerde bulunduğu devir olmak üzere. Diğerleri demiş olduğumuzda bunlardır arkadaşlar. Bu slayta çok önem vermiyorum, söyleyeyim. Ezberlemenize gerek yok. Yani şurada Japonca'nın Altay dili olarak işlenmesindeki iki ismi bilmeniz, İskit dilleri, Turan diller ve bunların eşleştirmesini yapmanız yeterli olur diye düşünüyorum. Türkiye'de Altayistliğe baktığımızda ilk çalışmayı gerçekleştiren kişi Ahmet Temir'dir. Türkçe ile Moğolca arasındaki ilgiler adlı yazısıyla bunu gerçekleştirmiştir. Osman Nedim Tuna en kapsamlı çalışmayı yapmıştır Türkiye'de. Altay Dilleri Teorisi adlı çalışma ile. Talat Tekin Altayistik üzerine en fazla yayın yapan kişidir. Önemli bir isimdir. Tuncer Gülensoy Altay Dillerinin akrabalık adları üzerine notlar adlı çalışması önemlidir diyebiliriz. Türkiye'de Altayistik'te bunlar oldukça önemli isimlerdir arkadaşlar. İlk olması, konuyu en fazla çalışması, en kapsamlı yayını gerçekleştirmesi, en kapsamlı çalışmayı gerçekleştirmesi noktasında bu isimleri bilmemiz yeterlidir arkadaşlar. Ve son slaytımız Altay Dil Birliği'ne karşı çıkanlar, çekimser kalanlar. Altay Dil Birliği'ni savunanları niye almadım? Zaten burada görmüş olduğunuz isimler Altay Dil Birliği'ni savunanlar, işte Ramstedt'ten başlayıp Pop'a, daha sonrasında burada görmüş olduğumuz isimler Altayist olan isimlerdir. Yani Altay Dil Birliği'ni savunanlardır. Fakat buradaki isimler Çekimser kalanlar ya da karşı çıkanlar olarak görülmekte. Özellikle karşı çıkanlara baktığımızda Clausen ve Dorfer isimleri oldukça önemlidir. Aşağıdakilerden hangisi Altay Dil Birliği'ne karşı çıkan bir isimdir tarzında bir soru gelirse, ki ben böyle bir soruya ihtimal şimdilik vermiyorum. Clausen ya da Dorfer bize sorulabilir. Bir de bunun yanında Şçerbak'ı görüyoruz. Clausen ve Dorfer'e göre bu diller arasındaki ortak unsurlar bu bir dilden diğerine geçen eski ödünçlemeler, yani alıntı sözcüklerdir. Yani bir dil, iki dil arasında, Altay dilleri içerisindeki yer alan diller arasındaki sözcüklerin benzer olması ya da aynı olması ya da ortak unsurların olması bunların akraba olduğu, yani ana Altaycadan geldiğini kanıt teşkil etmemektedir der. Bunlar alıntı sözcüklerdir. Bir dilden başka bir dile geçmesi gibi. Yani İngilizceden Türkçe'ye geçen sözcük gibi ya da Arapçadan Türkçe'ye geçen sözcüklerde olduğu gibi bunlarda da bazı ödünçlemeler, alıntılamalar yapılmıştır der Clausen ve Dorfer. Peki bu alıntılamalar nasıl gerçekleşmiştir noktasına bakıldığında ilk olarak Türkçeden Moğolca'ya geçmiştir. Daha sonrasında Moğolca'dan da Tunguzca'ya doğru olmuştur der Clausen ve Dorfer. Çekimser kalanlara baktığımızda yani bunlar ne Altay Dil Birliği'ne karşı çıkıyor ne de savunuyor. Ligeti, Benzing, Karl Grunbe bu isimler de çekimser kalanlar olarak değerlendirilebilir. Sonuca baktığımızda başlangıçta Ural Altay, daha sonrasında Ural'a gidiyor, bunun Altay'ı kalıyor ve Altay dilleri teorisi üzerinde pek çok çalışma yapılmıştır ama bu çalışmalar yetersizdir arkadaşlar. Bu dillerin akrabalığını kanıtlayacak nitelik ve niceliğe ulaşmamıştır. Hint-Avrupa dillerine bakıldığında, bir karşılaştırma yapıldığında henüz yeterli olgunluğa ulaşılamamıştır. Altay dilleri teorisine bakıldığında Hint-Avrupa'dan oldukça geridedir. Hint-Avrupa dilleri arasındaki akrabalık bugün kanıtlanmış denilebilir. Dünyada en fazla çalışmanın yapılmış olduğu dil ailesidir Hint-Avrupa dil ailesi. Ama Ural Altay dil ailesi ya da Altay dil ailesi bu noktada Hint-Avrupa dilleri çalışmalarında dil ailesinin netliği yanında oldukça geri planda kalmıştır diyebiliriz. Altay dilleri teorisi budur arkadaşlar. Bunları bilmek yeterli. Yani ben bu şekilde düşünüyorum. Bunlar bilindikten sonra ÖSYM'nin soracağı sorular. Bakın deneme ya da soru bankalarının soracağı soruları bilmiyorum. Ben denemeye göre ya da soru bankalarına göre size aktarım yapmamaya özen gösteriyorum. Ben ÖSYM'ye göre aktarım yapmaya özen gösteriyorum. Yani kısa bir zamanda sizlere daha fazla, yani yeterli, gerekli olan bilgileri aktarmaya gayret gösteriyorum. Umarım bunda başarılı olurum. ÖSYM'ye yeterli olacak bilgileri aktardığıma da inanıyorum. Şimdi bundan sonrasında kısa bir video daha hazırlayacağım ve orada 5 tane soru sadece sizlere Altay dilleri ile ilgili sorular hazırladım. Bunları göstereceğim. Ve daha sonrasında Türkçenin tarihi dönemlerine bakacağız. Daha sonrasında da Göktürkçeden artık başlayıp devam edeceğiz. Dil bilgisi, edebiyat noktasında dönemleri ele alacağız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olur, beğenirseniz videoyu da oldukça sevinirim. Her türlü görüşünüz, düşünceniz, eleştirileriniz için yorumlar kısmında kullanırsanız sevinirim. Hoşçakalın arkadaşlar.